Ligin 21. haftasında deplasmanda Gaziantep Futbol Kulübü'ne konuk olacak olan Atakaş Hatayspor'da teknik direktör Ömer Erdoğan, Gaziantep takımının kolay bir rakip olmadığını ve iyi oyunculara sahip bir ekibe karşı oynayacaklarını söyledi. Ligin 21. haftasında Gaziantep Futbol Kulübü'ne konuk olacak olan Atakaş Hatayspor Antakya Atatürk Stadı'nda çalışmalarını sürdürdü. İdmanda 5'e 2 top kapma ve dar alan çalışması yapılırken kaleciler ayrı çalıştı. İdmanın ilk 15 dakikası basına açık gerçekleştirilirken Hatayspor Teknik Direktörü Ömer Erdoğan basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Erdoğan, Malatyaspor maçında istemedikleri bir mağlubiyet aldıklarını, Gaziantep maçında telafi etmek istediklerini söyledi. Erdoğan, Malatyaspor maçında istediklerini sahada yapamadıklarını belirterek şöyle konuştu.
Tabii istemediğimiz bir mağlubiyet oldu. Özellikle sezon başından beri içeride Hatay'da kendi sahamızda oynadığımız maçlarda daha üretken, daha hücumda fazla pozisyona giren, rakibe baskı yapan, 3. bölgede özellikle çok rahat, rakibi rahatsız eden bir futbol sergiliyorduk ama bu maçta açıkçası çok iyi yapamadık bunu. Zor maç. Sezon başından itibaren onlar da özellikle farklı bir sistemle oynuyorlar. Biliyorsunuz beşli bir savunma, önlerinde 3 orta saha, 2 tane de hücumda oyuncuyla özellikle rakibe çok fazla arkada geride pozisyon vermeyen bir rakip ve bu oyun sistemini geçen seneden itibaren daha önceki çalıştıkları hocayla birlikte iyi uyguluyorlar. Geçen son iki maçta da hocaları değişmesine rağmen bu sistemle devam ediyorlar. Öyle bize de karşı çıkacaklarını düşünüyorum. Tabii kolay bir rakip değil. İyi oyunculara özellikle hem orta sahada hem de hücumda iyi oyunculara sahipler. Savunmada size'ları fiziksel olarak güçlü oyunculara sahipler. Ama biz de sezon başından beri biliyorsunuz çok ciddi rakiplere, özellikle üstteki takımlarla çok iyi oynadığımız maçlar oldu. İyi motive olduğumuz maçlar oldu. İnşallah o da bunlardan bir tanesi bizim için bir daha olur. Tabii bizim özellikle bu ligin ilk yarısında sanırım bizden daha fazla kırmızı kart gören bir takım yok. Ligin ilk başlangıcında da bu sıkıntıları yaşadığımızda oyuncularımızla bununla ilgili toplantı yaptık, uyarılarda bulunduk, sıkıntı yaşadığımızı dile getirdik, oyuncularımız da kabul etti. Tabii bunun devamı da gelmesi açıkçası bizi saha içerisinde sıkıntı yaratıyor. Hem o maç için sıkıntı yaratıyor hem ondan sonraki işte cezalı duruma düşmeleri bizim için de tabii ki bir başka bir problem yaratıyor. Sürekli uyarıyoruz. Açıkçası oyuncularımızın bu konuda kötü niyetli olduğunu hiçbir zaman zaten dile getirmedim. Şu an cezalı biliyorsunuz Abit'le Saki cezalı duruma düştü. Zaten Birkaç tane oyuncumuz da 3 sarı kart sınırında oynuyorlar. Onlar da işte tehlikedeler. Vallahi yine bu transfer döneminde yoğun bir şekilde hem sportif direktörümüzle hem yöneticilerimizle yoğun bir şekilde transfer için çaba gösteriyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor ama devre arası transferler çok zor oluyor. Bir sözleşmeli oyuncuyu almak kolay değil. Almak istediğinizde maliyeti çok yüksek oluyor. Bir de devre arası bir yerden ayrılan oyuncu demek ki daha önce kulübünde çok verimli olamadığı için de olabilir düşüncesindeyiz. Dediğim gibi birkaç tane oyuncu, iyi oyuncu tespit ettik. Onlarla şu an kulübümüz, yönetimimiz görüşme halinde.
Hatayspor devre arası transferlerinden olan Kamara ise Hatayspor'da mutlu olduğunu ifade ederek şöyle konuştu.
It's pretty good. I'm just excited to be here to help the team, just like the rest of the guys. It's a new team. I've just been here for a few weeks, and like I said, I'm here to help the team. And coming in that time, with the team being down 2-0, I had to, because the aim of the coaches was to get me to help the team, and it just happened that I give the assist. It's just part of the game.
Muhammed Mert ise takıma çabuk alıştığını dile getirerek şöyle konuştu.
Her şey çok iyi gidiyor. Hani çok şükür takıma da alışma sürecim bayağı hızlı gelişiyor. Hani zaten geçen seneden tanıdığım oyuncular bayağı var. Yeni oyuncular, yabancı oyuncular olsun. Yani anlaşabiliyoruz. İyi geçiyor yani her şey. Yani Antep iyi bir kadroya sahip. Yani güçlü bir kulüp, yani güçlü bir takım. İyi analiz ediyoruz. Çalışmalarımız son hız devam ediyor. İnşallah oradan da istediğimizi alıp geri döneceğiz.
Daha sonra Hatayspor'un Gaziantep maçı hazırlıkları basına kapalı olarak devam etti.